Mutlu yeni yıllar dilerim.
Hmm.
Perde senin oyunu. Böyle elime geçti şu anda. Çiçek sepetinden aldım bunu. İçinde böyle sürpriz bir kart da vardı. Bakalım nasıl bir şey olduğunu ben de çok merak ediyorum. dört ve sekiz oyuncuyla oynanabiliyor. Artı beş yaş. Bir çeşit sessiz sinema oyunu gibi. üç yüz doksan altı tane kart var içinde. Şöyle bir şey. Bakalım içini açalım. Belki almak isteyenler olur. Merak edenler olabilir. Nasıl bir şey olduğunu. Kılavuzu çıktı.
Ve kum saati çıktı.
Ha, mısır kartları varmış içinde. Bu şekilde.
Ve de kum saati.
Hmm, evet, kum saati. Sanırım süreli bir oyun.
Ve patlamış mısır.
Bakayım tablası nasıl bir şeymiş.
Olan. Patlamış mısır, üstünde patlamış mısır olan şeylerimiz var.
Evet, tablası da böyle bir şey. Bakayım. Evet. Bu arada bugün de yeni yıl. otuz bir Aralık iki bin yirmi.
Evet, bana şapka verdiler.
<laughs> Evet.
Ve düdük verdi ama düdüğü kırıldı.
Böyle film kartları var.
Bir de böyle bir mısırlı bir şey var.
Şu şekilde.
Patlamış mısırlı bir şeyimiz var.
Film kartı, soru kartı.
Soru kartı.
Bakayım buna. Bu da replik kartı. Yani böyle bir şey, eğlenceli bir oyuna benziyor.
Bu da, bu da film teknik.
Daha oynamadığım için bir şey diyemiyorum tabii ki.
Bir